Şimdi tabii Çin kavgası, Çin'le Amerika Birleşik Devletleri kavgasına baktığımız zaman aslında milattan önce 460'a gidelim istersen bir senle. Yani ne var? Sparta, Atina, değil mi? Yani bu Peloponnes savaşları. Yani şimdi Sparta'nın başak güç olması. Niye? Çünkü Atina'nın yükselişini Sparta bir şekilde hazmedemiyor. Savaşın tek nedeni Atina'nın yükselişi üzerine kurulu. Birinci ve ikinci savaşlardan da bahsediyorum. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'ni, tarih çünkü bir modelse, Amerika Birleşik Devletleri'ni şu anda Sparta'nın yerine Atina'yı da Çin'in yerine koyarsak büyük bir savaş bekliyor musun? Birinci soru bu olsun. Bir de tabii ondan önce bu yorumları, çünkü senle başladık bu Starlink'ler falan derken, bu araziler ve Musk'ın yapmış olduğu bu yapay zeka kaynak ne demek istiyor? Yani ben şunu konuşmuyorum. Uluslararası ilişkiler konuştuğumuz zaman bu parametreleri koymadan konuşuyoruz genelde, farkındasın. İlk defa bir masada bunları konuşuyoruz. Bu parametre ne anlama geliyor ya? Yani nedir bu? Niye böyle devamlı bizim önümüze çıkıyor? Birisi arazi alıyor. Örnek vermek gerekirse Amerika Birleşik Devletleri'nin Bible Belt dediğimiz İncil kuşağında üretilen 110 milyon ton soya fasulyesi ve mısır Çin'e gönderilip Çin'in tavuklarına mavuklarına veriyorlar. Bunlar gıda olarak tüketiyorlar. Yani 55 milyon ton soya fasulyesi, 55 milyon ton mısır. Yani Amerika Birleşik Devletleri olmasa Çin aç kalacak demek istiyor bir akıl. Bu arada da işte görüyoruz ki işte Gates orada arazi topluyor. Bundan bahsetmiyoruz. Dünyanın her yerinde. Belki de toplamıyor da niye bir akıl bunları devamlı önümüze koyuyor?
Öyle
Niye bir akıl devamlı yapay zeka kavramını ortaya koyuyor? Senin yorumlarında nedir? Dinleyelim.
Biraz önce konuşmuştuk bu Atlantik belgesiyle ilgili. Tarihte de tesadüf yok. Hiçbir şekilde olayların bu şekilde denk gelmesi çok şey değil. Hani tesadüfün ötesinde bir durumu bize gösteriyor. Bu arazi meselesinde belki sorulması gereken soru şu. Hangi araziler? Şimdi bu hangi arazilere baktığımız zaman yine karşımıza ilginç bir tane veri çıkıyor.
Evet, hangi araziler? Evet.
Nedir bu veri? Uluslararası Enerji Ajansı ilk defa kurulduğu tarihten bu yana ilk defa Dünya Enerji Görünümü raporunda 2021 yılı Aralık ayında yeni bir başlık açtı. Ve bu yeni başlık değerli madenler.
Lityum yeni petroldür diyorum ben. Şu anda Ukrayna coğrafyası, Afganistan coğrafyası, Türkiye, buraların hepsinin tek ortak özelliği var.
Şili.
Çok değerli madenlere sahipler. Afrika zaten bunun içerisinde. Dolayısıyla şu anda eğer biz bu kadar fazla yapay zeka, bu kadar fazla transhümanizm, yarı insan yarı makine kavramları önümüze sürülüyorsa, salgın gibi bir mesele sonrasında işte insanların takip edilebilmesi için, değerlerin takip edilebilmesi için çip hikayesi konuşuluyorsa, çip üretimi için de bu değerli madenlere ihtiyaç duyuluyorsa, Çin eğer ekonomik kalkınmasını sürdürmek istiyorsa ve eğer patentler vesaireler, yeni icatlar tamamen teknoloji üzerine bir üstünlükse neye ihtiyaç duyuyor? Bu değerli madenlere ihtiyaç duyuyor. Yani bu paylaşım kavgasında bu değerli madenlerin kimlerin elinde olacağı çok çok önemli olacak. Bu arazilerin toplanması
Yani şunu mu anlıyorum? Gates'in almış olduğu arazilerde tarımdan çok daha çok yeraltı zenginliklerine mi bakacağız yani?
hayır, kesinlikle değil.
Ne? Evet.
Çünkü eğer bu bir yönetim meselesi varsa, bir yönetme meselesi varsa ve bir insan denen varlık biyolojik, hala sadece biyolojik bir varlık ise beslenme çok çok önemli bir parametre hala. Ama ilerleyen dönemde eğer gerçekten transhümanizm diye bir kavram gelecekse, yani yarı makine yarı insan gibi bir şey gelecekse, ki ben burada İsveç meselesinin öne çıkmasının yine çok da tesadüf olmadığını düşünüyorum. Çünkü tam bu salgın öncesinde insan vücuduna eklemlenen çip hikayesi ilk defa İsveç'te denendi. Yani sadece kolunu göstererek aletleri çalıştırabilen modeller ilk defa İsveç'te denendi. Şu anda İsveç bu kadar konuşuluyorsa, işte Arktik bölgesinin yönetimi bu kadar konuşuluyorsa, iklim değişikliği sonrasında ekilebilir arazilerin nerede olduğuna bakmak gerekiyor. Yine burada bir rapordan bahsedeceğim. Bir bilimsel araştırma. İklim değişikliği bu şekilde giderse dünyada yaşanabilir 5 coğrafyadan bahsediliyor. Ve bu 5 coğrafyaya baktığımız zaman şu anda İsveç, Finlandiya bu kadar konuşuluyor. Onlar var, İngiltere var, Kanada var, Yeni Zelanda var. Ya öyle bir kuşak var ve bu kuşağın Yeni Zelanda'daki o kadın liderin bu kadar fazla öne çıkması, yine aynı şekilde Trudeau'nun çok fazla öne çıkartılması, İsveç ve Finlandiya'da kadın yöneticilerin,
Öne çıkılması derken Nedret güzel bir şey söyledi. Bunlar dedi aslında evet, <clears throat>
Ya Commonwealth ülkeleri yani.
aynen öyle.
Commonwealth
Nasıl oluyor?
Aynen öyle.
karikatür tipler dedi ama bunlar için.
İşte onun da bir ben maksatlı olduğunu düşünüyorum.
Sen böyle bir şey demedin ama ben biraz egzajere ettim söylediğini.
Peki canım.
Yine onun da ben maksatlı olduğunu düşünüyorum. Yani dolayısıyla önümüzdeki dönemde yapay zeka Yarı insan, yarı robot hikayesi, bu kadar fazla teknoloji odaklı bir hayat tasarımı, yine bir şey metaverse hikayesi, yani gündelik hayatın çok daha ötesinde sadece kurgu bir hayatta odaklanan bir dünya tasavvuru eğer gerçek ise, Batı tarafından böyle bir dünya tasavvuru varsa ve
Peki Batı değil Doğu tarafından da bu var. Çin bu işte en önemli, Hasan Hoca onu söyledi biraz önce.
ama aynı şekilde mi tasarlıyorlar?
Teknolojik olarak çok önemli bir yerde değil.
Belki ona bakmak gerekiyor. Ona bakmadım Doğu tarafında.
Çok önemli değil. Kavganın kendisi de ele geçirme kavgası. Yani o sistemi kim ele geçirecek?
Kesinlikle paylaşım kavgası. O yüzden o power ve taht hikayesini ben bu anlamda sembolik olduğunu düşünüyorum.
Peki bu Sparta Savaşı...
Nadir nadir metaller yok mu Çin'in? Ben çok onların elinde çok var diye biliyorum.
Evet. En çok onların elinde.
Onda var.
Evet.
Ben mi yanlış anladım?
Nadir elementler.
Ha.
Afganistan coğrafyası, Ukrayna coğrafyası ve
Oralarda var.
Ama esas Çin.
Esas Çin diye biliyorum ben.
ilerleyen dönemde işte borun çok fazla öne çıkacak olması Türkiye coğrafyası. Neden şu anda Türkiye bu kadar öne çıkartılıyor? Çünkü bor açısından dünyada bir numarayız.
Çünkü Çin'in bu nadir metallerini
Ve ben asıl
Çin'in bu nadir
hatta bloke ederek
meselenin
element diyor. Evet, evet.
dünyayı, değil mi? Evet.
uzayda olacağını düşünüyorum. Ben asıl paylaşım kavgasının daha başlamadığını düşünüyorum.
Şu anki tehditlerinden biri de o Çin'in.
Asıl meselenin uzaydaki, çünkü orada herhangi bir şey yok, sistem yok. Bir kim ne şekilde paylaşacak uzayı, ilk giden ilk kalır hesabı var.
Niye uluslararası denklemde uzay çok az konuşuluyor? Asıl konu evet.
İşte bu yüzden konuşuluyor.
Yani konuşulmuyor derken bunu konuşmak istemiyor mu sistem?
Çünkü orada ilk giden, şu anda Çin eğer ayın karanlık yüzüne hamle yapıyorsa, bu noktada da paylaşım kavgasında da Çin bir üstünlük sağlamaya çalışıyordur. Hindistan aynı şekilde, İran aynı şekilde.
Sen Sparta Atina Savaşı gibi bir Amerika'nın Atina'nın yükselişi olan Çin'in yükselişini Sparta olarak bir şekilde savaşla mı bitireceğine inananlardansın?
Paylaşım kavgası şu anda eğer Avrupa ülkeleri, Almanya, Fransa savaş ekonomisine geçtiklerini ilan ediyorlarsa, İkinci Atlantik belgesi 1941'de birincisi ilan edildikten sonra Amerika savaşa girdiyse, ikincisinde de şu anda ilan edildiyse bundan sonrası bir savaş beklentisi, bir savaş kurgusu diyelim, beklentisi de bir savaş kurgusu olduğunun emaresi vardır demektir.
Evet.
Yine toprak meselesinde de seçilen toprakların ben iyi incelenmesi gerektiğini düşünüyorum. Öyle bir araştırma yapmadığım için veriyle konuşamıyorum ama özellikle seçilmiş topraklar olması o olduğunu bana düşündürtüyor.
Bakılmasında yarar var diyorsun. Evet.
Özellikle Ukrayna ile ilgili verileri incelediğim zaman hangi açılardan Ukrayna topraklarının hiç bilmediğimiz özellikleri olduğunu gördüğüm zaman ben ve Uluslararası Enerji Ajansı'nın ilk defa, tarihinde ilk defa değerli madenlerde bir başlık açtığını gördüğüm zaman ben asıl meselenin daha çok bu teknoloji temelli üretimde ihtiyaç duyulan madenler ve temel gıda maddeleri, temel biyolojik ihtiyaçların karşılanması ile ilgili unsurlar olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Ki buna su ve hava önümüzdeki dönem eklenecek. Neden? Çünkü enerji şoku diye ifade edilen mesele sebebiyle şu anda kömüre dönüş var. Kömüre dönüşle beraber kış aylarında ciddi ölümler, ciddi sağlık sorunları bekleniyor Batı ülkelerinde.
Ne oldu yeşiller? Bu Avrupa'daki yeşiller.
Devam ediyor.
Ya nereye doğru?
Yok işte
Karardı.
Ben size şöyle
Karardı.
karardı yeşil.
söyleyeyim.
Kömüre döndü.
Kömüre döndü.
Kömüre döndüler. İşte böyle.
Avrupa ülkeleri İspanya ve Danimarka'yı ikna edemediler. Nükleer ve doğal gaz yeşil enerjidir teklifini sundular. İkna edemedikleri için şu anda orada hala var olan nükleer santralleri kullanıyor.
Bendeki şöyle söyleyeyim size. Bu Ukrayna meselesi sürecinde Amerika bunlara sesiniz çıkmasın dedi. Hepsi oturdular oturdukları yere. İşte o kadar. Yani yeşillikleri o kadardı onların.
Şimdi onlar
Nükleer santrale dönüyorlar, kömüre dönüyorlar.
Kömüre dönüyorlar, evet.
Bir şey daha vardı hocam, neydi?
The Green'di, şimdi The Blacks oldular.
Doğalgaz.
Süper.
<laughs> O güzel.
Bak işte bu. İsmi oydu canım. Green Deal yani. O bir plandı yani.
Yani nükleer ve doğalgazı yeşil enerji diye tanımlamayı
Hasan Hocam şimdi evet.
Bir de en
önerecek kadar
İlk defa
savaş çığırtkanı parti çıktı.
düşünün. Ama zaten öyledir.
En savaş çığırtkanı. Öyleydiler.
Yani bunlara yaptırırlar.
karşıtıdır, evet, aynen.
Bunlara yaptırırlar.
O şey zaten hani bu tabii yani bu liberal diye ortaya çıkan fikirlerin arka planında böyle kışkırtıcılık oluyor zaten.
Yoksa savaşçı partiye yaptırsan ne olacak yani? İşte onu söylüyoruz işte. Hiç en ufak yüzleri kızarıyor mu bu ülkelerin?
Her zaman yok.
Hiç yani, hiç. Ben diyor ve seçimi öyle kazandı bunlar. Nükleer bitecek, yeşil gelecek, yeni yatırım, böyle böyle kitaplar. Şey ne oldu? Şu sümüklü bir kız vardı.
Greta.
Ne oldu Greta'ya?
Greta.
Yok.
Ne oldu artık eskisi kadar hani düşünmüyor mu yeşili Greta? Şu bir fotoğraf vardı Time'da şeyde.
Yok.
Atlantik'e geçmeye çalışmıyor en azından
Tamam.
Yani ha ne oldu?
yelkenliyle.
Otur dediler, bir anda gerçek yaşına döndü değil mi?
Şöyle dedi en son biraz dedi kendi biliyorsun onda bir evet.
İşte bir düşün, biz de düşünelim bunları. Hop efendim çevre bilmem ne, şu hareketler bu hareketler. İşte böyle adamı düzeltiverirler yani.
Tabii.